Evet, selam. Bugün ayın otuzu. Saat sene gene bir saat dokuz değil. Çünkü ben bugün geciktim. Siz benden önce biliyorsunuz ne geldiğini. Hadi tepkimizi verelim. Ne gelmiş görelim. Ee, şey gelmiş galiba. Bir tane parti paketi gibi bir şey gelmiş olmalı ki insanlar onu açtı, değil mi? Bakacağız. Rush Point'leri yenilenmişti. Dün video yapmadım. Çünkü dün garip bir şeyler oldu. Electronic Arts açıklama yaptı sonra. Beceremedik şeyi diye. E, buglandı S B C'ler falan diye. O yüzden e, yeni kırmızılar gelmiş. kırk tane Champions Finals hani on beş maçın kırkını oynarsanız ve kırk tane kazanırsanız size kırmızı veriyor. iki tane alabiliyorsunuz. Ben bir taneyle <laughs> şey yapamamışım maalesef, alamamışım. Ee, Trailblazers yenilendi tabii. Friendly vardı. Burada yeni bir şey var. Ben zaten yapmışım. Ha, Electronic Arts hesabınızı Twitch'e ve YouTube'a bağladığınız için hem iki tane Mega Pack mi kazandık? Abi de draft tokeni var. E çok iyi. Bağlayın iki draft tokeni, iki şey alırsınız. Aa, ne onun adı? Mega paket alırsınız. Bağlayın YouTube ve Twitch hesabınızı Electronic Arts hesabınıza. İyi, kısa günün kârı. Yeni şey var mı? Foundation oyuncusu yok galiba, yok. <clears throat> Tamam, burası böyle. Gelişim var mı? Hadi eğlenecek miyiz bugün? Bompastor iyi gelişim dedik. Glow Up. Yeni gelişim var. İki tane var hem de. Oh, çok iyi. Bu ne? Power Shot veriyor oyuncu ya. Herkes... Aa. Bende bu Rodman var. Bu grisi var mıydı Rodman'da? Yok ve istersem olabilir. Kim var? Bunlar var. Öbürü de kesici de şey mi? Sadece kesici mi veriyor informa? Oy Dragushin. Tüh, bugün almayı düşünüyordum bunu. Öf. Hay Allah. Alsam güzel olurmuş. Kesicinin sarı, e, evet sarısını veriyor. Metal Shot iyi bir fikir ama bende sol bek var zaten. E, forvet olmaz. Tüh, Dragushin'i alabilirdim. Neyse. Çünkü Dragushin'i şeyle kombolayabilirsiniz. Hani e, ne yok şeyin adı? Gelişimin. We play possession. Aynen, buna da iyi dribbling statları verebiliyorsunuz. O yüzden iyi bir combo olurdu. E, buna bir gün kalmış. Buna sekiz gün kalmış. Yeni kozmetik yok herhalde zaten, değil mi? Yok.
S B C'ler. Yeni bir şey. Aha. Evet, yeni puzzle gelmiş. Yeni... Oo, bedava. Bunu hemen yapalım. Tamam, bunu yapacağım şimdi. Yenine gelmiş. Bakalım, bu kumarımızı açalım. Kumar severiz. Ucuz kumar. Bundan bu arada seksen iki seksen üçe ne kadar gelirse o kadar yapacağım. Yani videolara koyarım bunu. Çok iyi fiyatlı bence. Ee, ne vereceğine bakacağız birazdan. Onun dışında yeni oyuncu var mı? seksen üç Triple. Trailblazers Challenge üç gelmiş. İyi de paket veriyor. Bu paket yirmi beş K'lık. Bundesliga temalı. otuz bir kimya. Yani full Bundesliga'dan kullanın arkadaşlar. otuz bir kimyayı şey yapmak için bence. Ee, aynı kulüpten minimum üç kişi de kullanın. Zaten başka da zor şart yok. Aynı ligden kullanmanızı istiyor. David, birini kaçırdım gibi hissediyorum. Oyuncu mu kaçırdım? Yoksa bugün sadece kumar mı var? Rafinha, Guirassy. Vallahi göremedim. Neyse, yorumlara yazarım. Şimdi sonradan fark edersem. Kafa gidik bugün. Yorgun geldim. Şunu yapalım, hatta videoyu kesmeyeyim bile yayını. Beraber şuradan yapıştıralım. Kim varsa kim yoksa. seksen dörtlük şeyim var mı? Kopyam. seksen iki var bir tane. Ee, orada size şeyi sormak istiyorum. Bayağıdır sormak istiyordum zaten. Oyunun şu anki şeyi hakkında ne düşünüyorsunuz, durumu? Şeyi biliyorsunuz değil mi? Bayağı şikayet var haklı olarak. Ee, şey deniyor sonuçta. Ee, otomatik offside tuzağı yapan mekanik çok saçma güçlü, işte ne bileyim. Ee, bir yandan da puzzle yapamadım. Beynim basmadı. Sen git ya Pavard. Bilmiyorum. Seni yollayacağım. Ee, gerisi seksen iki miydi? seksen iki idi herhalde. Hadi siz gidin. İşte otomatik offside tuzağı yüzünden şey yok. Arkaya koşuların bütün hepsi offside oluyor. O büyük bir sıkıntı. Onun nerflemeleri lazım diyen çok var. Haklı olarak öyle bir kesim var. Ee, yapay zeka çalışmıyor. Defansif yapay zeka çok güçlü diye söylenen çok var. Ama en büyük sıkıntı şey, oyun o kadar ağır ki dribbling yapamıyorsunuz zaten. Rakibin yanına yaklaştığınız anda alıp geçiyor sizden topu. Ee, oyunun ağırlığı en büyük sıkıntı şu an. Yani sizi o kadar ekstra animasyonlarla uğraştırıyor ki. Dribbling oyunda yok. Yani mümkün değil. Çok zor. Gereksiz zor. En büyük sıkıntı o. Hani güncel durumda. Gidin ya. Ee, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hani rahatça dribbling yapıyor musunuz? Paslar çok kötü. Basit paslar çok kötü. Yani ne demek istiyorum? Ee, Çok basit pasları sektirerek falan atıyor oyunda. O açıdan oyun çok kötü durumda. Yakındaki pasları e, yani sanki rakibe atmak istiyormuş gibi atıyor gerçekten. O açıdan biraz zor bir oyun. Bilmiyorum, onaylar mısınız? E, Storage. Bu arada şeyi çok sorun oluyor. Storage'a nasıl gittiğimi gördünüz değil mi? Kadro seçme kısmında şey yapıyorsunuz. Aa, en sağda gözüküyor bakın. Hadi Evander'i yollayalım. Sen çok işe yarayacak gibi değilsin. Niye yarasın değil mi? Ne istiyordu? seksen üç rating istiyordu. Bir tane seksen bir koyduysak gerisini seksen üç koysak olur herhalde. Tamam. Ee, seçemedim mi? Seçmişim. Tamam. Barcelona'yı koymayacağım. Challenge challenge gelir şimdi. Bir de alacağım diye uğraştırmaz. Satılamazları vermem gerekiyor bana. Siz <laughs> kendiniz yaparken öyle yapın. Bende çok yok herhalde satılamaz. Hepsini yolladım bile. Şunları yollayalım hadi. Ee, Simons'u tutacağım. Geliştirebilirim Simons'u. Öyle bir ihtimal var. Hani kim şunları verelim paralıları. Bir tane de seksen iki alayım. Belki düşürebiliriz daha. Sanmıyorum ama. Bu kumar yollar videoyu tamamlar. Aa, az bile vermişim. Şöyle mi yapmamız gerekiyor? Immobile mi fazla? Aynen. Tamam. Ee, bu kumardan neler gelebiliyor? Söyleyelim şimdi. Finale doğru veya Total Rush şeyinden, promosundan gelebiliyor. Bayağı iyi oyuncu var herhalde. Kolay kolay kötü oyuncu, hani tabii ki kötü oyuncu atacak da <laughs> ihtimal fena değil diye düşünüyorum şey için, fiyatı için yani ucuz, çok pahalı değil. Total Rush attı. Walkout. Ha, Total Rush stoper istemem. <laughs> Kadın çekme ihtimalimiz çok büyüktü zaten. Savunmacı bu fena değil miydi? Kötü tabii. otuz K'lık bir şey istemezsiniz sen. Tamam. Benimki de böyle. Ne açtınız söyleyin bakalım, merak ettim. Bir de oyuncu yok değil mi bugün? Kaçırdıysam bile neyse, yorumlarda konuşuruz tekrar. Hadi kapadım burada. Dikkat edin. S B C güzel olmuş. Siz de deneyin bence şansınızı. Hadi iyi akşamlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bugün geç oldu ama.